Ne yapıyor? Gene mi geldi? Biz burada çalışmaya başladık. Gene yanımıza geldi. Kediler. Bu sefer farklı kedi. Bak şortumu değiştirdim, mutlu musunuz? Bu sefer Efe Aydal yanlış mekik çekiyorsun. Dur bir de yanlış şınav çekeyim.
Devam edecek misin?
Ya girebilirsin.
Eyvallah.
Tur tur girebilirsin.
Dixie gibi değil ama bu gelmiyor.
Evet, bu da çok doğru değil ama benim çektiğim şekil bu. O gün normal şınav bittiği için kedi yanıma gelsin diye şöyle hafif çektim. Ondan sonra olay olmuş internette. Normal halim bu. Yeterince iyi mi? Yeterince iyi mi?
Ya.
<laughs> Eyvallah.